Fed şoku sonrası hisse senedi piyasalarındaki satış korktuğumuzdan daha sınırlı oldu. S&P 500 ve Nasdaq-100 tepki alışlarıyla tepe seviyelerinin %1 altında. Enerji, demir-çelik, havacılık, bankalar gibi ekonominin açılmasından yararlanan döngüsel hisseler yükselişte başı çekiyor. Teknoloji hisseleri geriden geliyor. Emtia piyasalarında tepki alışları Çin'in müdahalelerinin de etkisiyle daha sınırlı. Demir çelik, bakır, mısır, pamuk gibi ürünlerin fiyatlarında son 5 günlük kayıp %8 civarında. Petrol fiyatları son 5 günde %3 getiriyle pozitif ayrışıyor. Türkiye piyasalarından çelişkili sinyaller geliyor. Borsa İstanbul satış dalgası sonrası tepki alışlarında gelişmekte olan piyasalara göre daha güçlü. Bankalar, holdingler ve Erdemir pozitif ayrışan hisseler arasında. Petkim ve Tüpraş ise negatif ayrıştı. Hissedeki toparlanmaya karşın kur tarafında halen geride kalıyoruz. Dünya borsalarındaki yükselişe paralel Borsa İstanbul'da hafif pozitif bir açılış bekliyoruz. Başkan Powell'ın saat 21'deki konuşması günün tek önemli gelişmesi. Bankalar, holdingler, havacılık yükselişte öncü olabilir. Dünyadaki sert hareketler nedeniyle Erdemir ve Tüpraş'ı yakından izleyeceğiz. Teknik olarak Akbank, Aselsan, Türk Hava Yolları, Pegasus, Sabancı Holding, Koç Holding, Turkcell, Vestel ve Şişecam'ı beğeniyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.